Az sermayeli iş fikirleri 7 videomuz başlıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni nesile hoş geldiniz. Yeni yeni iş fikirleri ve aynı zamanda üniversitelerin ve eğitim hayatının da yavaştan başlamasına doğru size iş fikirlerini sunacağız. Hızlıca videoya geçelim.
Geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar, bu biraz öğrencilere özel, öğrenci hayatına yönelik aslında. Hani tabii öğrencilere özel diyorum. Öğrencilerin yanında olan, yakınında olan insanlar için de geçerli olabilecek bir süreç. Ama ben daha çok öğrenciler için hem eğitim hayatları başlayacak, hem yeni eğitim yılını ve kedimiz tekmeyi bastı. Rejiden bekliyorduk. Aha, <laughs> reji de vurdu. Sırayla tekmeyi bastılar işleri.
Gel buraya, gel buraya.
Evet arkadaşlar, ilk fikrimiz direkt şöyle fotokopi diye açayım. Birinci sırada fotokopi zaten herkesin aklına gelebilir ama ben nasıl yönlenebileceğinizi fotokopide size söyleyeceğim. Bir arkadaşlar, okulunuzun bulunduğu kampüsteki fotokopi işine bir yönelin. Yapabilir miyiz? Okulla görüşmeleri sağlayabilir miyiz? Çünkü fotokopi sektörüyle ilgili bir sıkıntıları var okulların. Bunu bir değerlendirebilirsiniz. İki, arkadaşlar özellikle mimarlık ve mühendislik fakültesinde bu fotokopi ile ilgili yaşanan yüksek fahiş fiyatlar var. O fiyatları okulun eğer yerini alamadıysak öğrencilere uygun bir şekilde sağlayabilir miyiz düşünelim. Bir diğer aşamadaysa bir sene önce okumuş üst sınıf notlarını böyle kitapçık haline getirip insanlara sunacaksınız. Bu çok temiz iş. Bir sene önce güzel notlar tutmuş, bunu güzel fotokopilendirip hazır eline getirdiğinizde zaten 3'e 5'e bakmaz insanlar. Güzel, bak bu notu işte başarılı olmuş, AA notu Yusuf'tan falan yazıyor. Onun notunu gelip veriyorsanız da bu güzel, kıymetli bir iş fikri olarak değerlendirilebilir öğrenci hayatında.
Parayı kırardım valla.
Olabilir. İki arkadaşlar, organizasyon. İki organizasyon diye söyleyeyim. Bu organizasyonu bir parti parti organizasyonları, yani üniversitenin parti organizasyonlarını düzenleme, kendinize bir grup kurma Instagram'da gerçekten kabiliyetinize güveniyorsanız bunu değerlendirebilirsiniz. Bir diğeri de şehirler arası seyahatleri organize edip tatillere götürebilecek organizasyonları ilerletebilir miyiz'i düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü buradan alıp işi gerçekten çok iyi noktalara getiren arkadaşlar var. Eğlence sektöründe, eğlence hayatında, tur anlamında bunu gerçekten değerlendirebilirsiniz. 3 arkadaşlar, kitap.
Özellikle bu kitap, şöyle söyleyeyim, hazırlık aşamasında büyük bir engel insanlar için. Hem çok yüksek fahiş fiyatlar hem de kitabın bulunması, edilmesi, temin edilmesi açısından. Siz burada bir sonraki sınıflardan kitabı satın alıp satabilirsiniz. Bu kitabı eğer yasal bir durumları yoksa, yani orijinal bir kitabı basmak yasak aslında, fotokopiye döndürmek, ama ben böyle off the record atayım ortaya, siz değerlendirin. Biz aramızda böyle 77 milyon falan aramızda videoyu sanki şey atıyoruz. 77 milyon aramızda off the record atın, böyle deneyin ya da fotokopisini basın. Olabiliyorsa öyle insanlara bu imkanı sunup verirseniz eline, o da insanlar için hem çok pahalıdan kaçıp sizden geleni alacak hem de gidip kitabı almak zorunda kalmayacak. Bunu değerlendirebilirsiniz. Özellikle hazırlık döneminde çok bu zor bir süreç. Bunu bir değerlendirin hazırlık dönemi.
Niye? Hocalar da yapıyor. Hocalar da alın kitabımı, fotokopisini çektirin, kullanın diyor.
Hangi hoca diyor? Söyle buradan, ismini ver.
Abi benim hocam hatta şu anda görüyorum senin üstünde hiç artık bulunamayacak kitabın.
İsim ver. Ama kendi kitabı mı?
Hayır.
Kendi değil mi?
Kendi kitabı da değil. Yani kendi satın almış olduğu kitaptan bahsediyorum.
Aa, tamam.
Kendisi yazdığı kitaptan bahsetmiyorum.
Tamam, hocamızın başını yakmayalım. Kestik. Bir başka fikrimiz de arkadaşlar, okul içerisinde kampüsün uygun yerlerine otomat hizmeti vermek. Otomat koymak. Gerçekten bu da hem siz orada takibini sağlayacaksınız, neler dönüyor, neler dönmüyor. Hem de ufak bir girişim için kıymetli olabilir. Bu başka üniversitelerde öğrenciler bunu deniyor. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Hatta yemek yeri bile açıyorlar üniversitelerin içine. Bunlar denenebilecek, kıymetli, para kazandıracak, ticareti ilk başlarda öğretecek bir girişim olarak söyleyebilirim. 5 arkadaşlar, öğrencilik döneminde freelance işlere ağırlık verme, freelance işlerde çalışmak az sermayeli olarak söyleyebileceğim ve burada önerebileceğim işler online asistanlık, altyazı yapma ve bir de video editleme, montajlama işini freelance olarak logo tasarlamada söyleyebilirim. Bunları değerlendirebilirsiniz. Daha böyle rahat evde yapabileceğiniz ya da uygun ortamlarda yapabileceğiniz, bilgisayarınızda, tabletinizde yapabileceğiniz işler olarak bunları da önerebilirim. 6 arkadaşlar, üniversite ilk girenler için bunu söyleyeceğim özellikle. Zaten çok yapılıyor ama bunu birazcık daha iyi yeteneğine güvenen insanların şöyle bir şey yapması gerekebilir. Başarılı olduğunuzu düşünüyorsanız en azından bir sene üniversite hazırlık gibi herkesin derdi olan bir süreci geçmiş, başarıyla geçmiş biriyseniz eğer ki, burada sizden sonra gelen, hele de bu etüt merkezleri yasaklandı, gidilmedi, dershaneler kapatıldı döneminden dolayı söylüyorum bunu.
Kişisel olarak bir 10 kişilik öğrenci grubunu alıp yönlendirebilirsiniz. Ders verme, ne yapmaları gerektiği üzerine danışmanlık. Çünkü siz burada bir sene burada çalışmış, emek vermiş ve başarılı olmuşsunuz. Üniversiteye yerleşmişsiniz. Bilginiz taze. Taze taze bunu da kullanmak, bununla ilgili bir iş açmak bile çok mümkün Instagram'da. İşte bir şey koçu, şu eğitim koçu, zart koçu tarzında bir şey açıp hem ders verip işte dersin ücretlerini kullanarak bir girişimde bulunabilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar şunu değerlendirmenizi isteyeceğim. Birkaç video önce, bir video önceydi galiba, 7'de, 6'da pardon 6. Birkaç video önce size belirtmiş olduğum sosyal mecralarda içerik üretimini özellikle üniversite hayatındaki arkadaşlara da bir kez daha tavsiye etmek, en azından kendi yakın oldukları nesle uygun içerikler üretebileceklerini bildiğim için bunu da size burada tavsiye edip videomuzun sonuna geliyoruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım öğrencilik hayatınızın en keyifli dönemlerini yaşarsınız. Bizleri takip etmeyi, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.